Geçen günlerde bir video çekmiştim. Araçlarınızda yağ bakımı yaptırıyorsunuz ve aracınızın hiçbir şeyini kontrol etmiyorlar. Sadece yağını değiştiriyorlar, sizi gönderiyorlar demiştim. Örnek bir araç geldi. Yağ bakımı yeni yapılmış. Daha 1000 kilometre olmuş. Araç bize farklı bir şikayetle geldi. Biz dedik genel bir kontrol yapalım. Bakım için bile gelmedi. Yaptığımızda yeni bakımdan çıkan aracın ne halde olduğunu sizlere gösterelim. Bakımı yeni yapılmış bir araç. Fren hidroliğine bakın. Çamur gibi. Ondan sonra ABS'leriniz, her şeyiniz bozuluyor. Fren sistemi ne kadar önemli biliyorsunuz. Burada yapıştırılmış bir parça var. Aynı parçanın devamında bakın bir civata yeri var şurada. Altında takacak yer yok. Ya altındaki kapak yanlış ya bu parça yanlış. Buradan yağ terletmeleri başlayacak. Antifrize bakın. Pembe olması gereken antifriz ne durumda? Bu aracın yarın bir gün bir yerleri patlamaya başlayacak. Kaldıralım aracımızı. Aracı kaldırırken ufak bir detay. Aks kafa civatası bu araca ait değil. Bambaşka bir araca ait. Aracın şanzımanında ciddi bir kaçak var. Bakın damlıyor artık. Bir süre sonra yolda kalacak veya şanzıman ciddi bir zarar görecek. Mekatronik yağları çok fazla. Şanzıman yağları var. Hortumlar terletmeye başlamış. Buraya geldiğimizde şu hortum bakın yırtılmaya başlamış. Bir süre sonra basınçtan dolayı hortum patlayacak. Fanımıza bu şekilde bir mucitlik yapmışlar. Bakın fana. Bu fan balanslı dönüyor. Arasını bu şekilde kapatmışlar. Buraları göstermiştik. Burada şanzıman alt kulak civatamızda bir işlem var. Travers uçlarımızda yırtılmalar var. Yani böyle inceledikçe bir sürü şey çıkıyor. Egzoz spiralimizde yırtılma var. Bu şekilde aracımızın genel eksikleri var ve bu araca yeni bakım yapılmış. Kullanıcının hiçbir şeyden haberi yok. Bakın bir süre sonra ya yolda kalacak ya da cebinden dünya kadar şanzıman parası, motorla alakalı paralar çıkacak. Yorumları size bırakıyorum. Bakım yapılan bir araba böyle olur mu? Müşterinin neden hiçbir şeyden haberi yok?